Sabah saat dörtte Toptancı Hali önünde meydana gelen trafik kazasında pazarcı Ahmet Şenol ve eşiyle birlikte on F yedi bin sekiz yüz kırk dokuz plakalı park halindeki aracıyla hareket edip U dönüşü yapmak isterken yine Toptancı Hali'nden mal alıp ağabeyini almaya gitmekte olan pazarcı Nevzat Meril'in kullandığı on yedi K H iki yüz elli dört plakalı araç çarpıştı. Kaza sonrası Mehmet Şenol'un kullandığı araç yan yattı. Sürücü ve eşi araç içinde sıkıştı. Sebzeler, çadır ve terazi yola savruldu. Toptancı Hali'ne mal almak için gelen Sebze ve Meyveciler Odası Başkanı Ayhan Baydan ve pazarcılar araç içinde sıkışan kadını A K S ekibi ve yüz on iki ekibiyle birlikte çıkardı. Daha sonra sürücü eşi çıkarıldı.
Omzundan yalnız sorunu varmış.
Yenge gel bakayım. Yenge yapış bana. Yenge bana yapış.
Kaldır, kaldır, kaldır. Ayağını.
Yenge hadi bir daha. Hadi bir daha yenge.
Çek hele, oturttur be, oturttur be.
Aç dur, aç dur.
Anacığım gel.
Yenge.
Bacağını, bacağını, bacağını ellemeyin.
Yavaş.
Oradan veremeyiz mi bak?
Buradan alabiliriz ancak.
Ana.
Arka taraf nasıl?
Kaldırsın.
Arka taraf daha güzel. En güzel buradan abi sen.
Olmaz, burası uzun. Oradan arkadaşlar gelin bakalım.
Abi tahtayı verelim, üstüne yatırsınlar.
Anacığım kaldır. Heh. Ayağın.
Yenge yapış bana.
Kucaklayın bakalım ananızı. Hadi ensen.
Durun durun, bir tahtayı alalım, indirmeyin o şekilde.
Heh. İşte bu. İşte bu.
Bir dakika. Yenge. Uzan gel sen. Uzan. Bir dakika. Gülsüm Şenal, yengenin ismi.
İçerideki?
Mehmet Şenal. Şey, Mehmet Şenal, Mehmet Şenal.
Bayan ve diğer araç sürücüsü yüz on iki ambulansıyla Balıkesir Devlet Hastanesi'ne tedaviye götürüldü. Sebze ve Meyveciler Odası Başkanı Ayhan Baydan ve diğer pazarcılar dökülen malları topladı.
Pazarcı her ikisi de.
Cumartesi pazarında mal alıp
Mal alıp sabahleyin e, tabii pazara gidecekler. Bizim mesai saatimiz sıfır dörtte başladığı için ani bir kaza işte, görünmez kaza.
Evet. Sizin üyeleriniz var mı?
Her ikisi de benim üyelerim.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.